Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Kemal, o elindeki nedir? Çocuklar hiç eline bıçak alır mı? Oo, nasıl batırırsın kendine? Kanamadı mı? Neden kanamadı?
Evet. Şaka bıçağı.
Şaka bıçağı mı?
Hı hı.
Hmm, nasıl bir şeymiş göster bakalım bize.
Bak.
İçine mi kaçıyor? Hmm, içine geçiyormuş arkadaşlar. Bakalım. İttir bakalım. Aa, içine kaçıyor. Evet. Aslında sen bunu çok istedin benden ama ben almak istememiştim. Çünkü bu doğru bir oyuncak değil aslında. Çocuklar için uygun bir oyuncak bence değil. Çünkü hala göze zarar verebilir, başkasına zarar verebilir.
Evet ama gerçek olurdu da zararlıydı.
İçindeki mekanizma bozulup içine kaçmayabilir. Gerçi içinde ben kontrol ettim. Yani açtım. Hatta sonra bantlamak zorunda kaldım. Çünkü içinde eğer bozulacak bir mekanizma olursa içine kaçmadığı durumda e, büyük sıkıntı olabilir. Batırır, içine de geçmezse. Ama ben içeri baktım, çok sade ve yani hani bozulsa bile içine kaçıp içinde kalıp dışarı çıkmayacağı bir mekanizma var. Dolayısıyla risk görmediğim için Kemal'e verdim bunu. Çok istiyor diye birazcık oynamasına izin veriyorum ama ortadan kaldıracağım. Yani siz bence almayın arkadaşlar. Bizce almasınlar. Ama alırsanız da azıcık oynayıp hemen kaldırın. Çok fazla ortalıkta.
Evet ama bir
Özellikle beş yaşın beş yaşın altındaki çocuklar sakın almasınlar.
misafir
üç yaşındakiler, iki yaşındakiler, dört yaşındakiler sakın almasınlar. Değil mi?
ve altı yaşlarda.
Yani altı yaşlar. Sen, o zaman sen de alman lazım. <laughs>
Ama beş yaş da alabilir.
Yani beş yaş sınır koyalım hadi. Çünkü az çok farkında oluyor neyin ne olduğunu.
Ben beş yaşım.
Evet. Belki normal yasal yaş sınırı belki daha da yukarıdır. Belki mesela on beş yaşından küçük çocukların oynaması için uygun değildir şaka bıçağı. Bilmiyorum.
on beş mi?
Bilmiyorum. Bilgim yok. Yani statüsü nedir, yasal izni nedir onu da bilmiyorum. Ama iyi bir oyuncak değil bence. Kemal çok ısrar ettiği için birazcık oynamasına izin veriyorum. Kırmak istemedim ama çok fazla elinde tutamayacak, ortalıkta oynamayacak. Kontrollü bir şekilde birazcık oynatıyorum. Sonra kaldıracağız ortadan. Evet. Nereden geldi bu senin aklına? Şaka bıçağını almak.
Senin telefonun
Tam video izlerken değil mi? Birisi yaparken gördüm. Ben de istiyorum şaka bıçağı dedin. Benim de sana bir hediye sözüm vardı. Öyle almış olduk. Evet böyle. Yap bakalım biraz. Evet. Güzel. Değil mi? Eğlenceli mi?
hatta böyle de kesiliyor.
<laughs> Hiçbir şekilde kesmiyor değil mi?
Böyle de.
Yanları da birazcık kalın. Çok fazla kesmiyor.
Ama ucu keser.
Ya dikkatli olunmazsa gene de tehlike oluşturabilir. O yüzden diyoruz ya alınmaması lazım diye. Gene de dikkatli oynamakta fayda var. E hadi bay bay yap bakalım. Bu videoyu burada bitirelim.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.